Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz canım. Bugün salı günü ve ayın yirmisi, Şubat'ın yirmisi iki bin yirmi dört arkadaşlar. Ve sizin için bir fincan kahve içtik ve yorumlamaya başlayacağız. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin çünkü geneldir. Özel değil yani. Herkese göre bir şey var içinden. Arkadaşlar alma verme dengesi için abone olsan ve hem sizin için hem bizim için iyidir Allah'ın izniyle. Bakalım nedir haliniz, çıksın falınız, bakalım açalım görelim. Ve bunun devamını görmek istiyorsan YouTube'da görebilirsiniz. Fincanınızı umarım gördünüz. Çok böyle be, değişik yani ben. Böyle siz de görebilirsiniz. Zaten kocamandır görüyorsun. Ben de görüyorum. Bakalım yorumlamaya başlayacağız Allah'ın izniyle. <clears throat> Yorumlamaya başladık da Allah'ın izniyle. Ve arkadaşlar görüyorsun biri uzun boylu, siz de görebiliyorsun. Elinden bir hediye var. Bir önünden bir engel var. Bu engeli aşması gerekiyor ki size ulaşsın. Ve sizin için çok çaba yapmış ki bu hediyeyi alana kadar. Belki maddi durumu yok, belki istediğin gibi yok, belki neyse. Yani bir sorunu var ama sonunda sizi size almış. Bebek bekleyenler görüyorsun, Allah'ın izniyle bir bebek haberi ve iki buçuk ay içinden hamilelik haberi bu kişiye gelecek. Çok beklendi. Yani bebek bekliyordu, bebeğin haberi geliyor ona. Ve buradan da biri size sizden kızmış, böyle arkası dönüktür. Ama bir barışıyorsun, tokalaşıyorsun. Bir horoz önünüzdedir, önünü kesmiş sanki. Ya sizi tehdit ediyor ya tehdit gibi bir kelime savuruyor. Zorla güzellik olmuyor. Birini sevmiyorsan yani dünyayı da versen sevmeyecek, içinden sevmeyecek. Dıştan ne kadar korksun desin sizi seviyorum da kusura bakmayın. Çünkü sevemez. Şimdi insan insanın çocuğunu alabilir, sevgisini alamaz. Benim fikrim iyi ayrıdır, oğlumun fikri ayrı. Onun için kimse kimsenin yani meylini alamaz demek istiyorum. Buradan iki kişi arasında kalplerini birleştirmiş görüyorsun. Ama ne imkanları var evlensin, ne arka ne ön. Yani ne ailesi yardım ediyor ne bu aile yardım ediyor. İki kişi arasında kalmış gibi ne yapacak bilmiyor. Buradan yüz yüze görüşüyor bir kişiyle görüşüyorsunuz. Ve buradan gelen aynen öyle bir görüşme var. Yani dört kişilik sanki bir görüşme var ama aynı yerden.
Aynı konu içinden ama sanki gizli gizli e, dertlerini anlatıyorlar. Yani bu bilmesin, o da diyor bu bilmesin. Birbirinizden böyle bir ayrı konular konuşuyorsunuz arkadaşlar. Bir yolunuz var, bir niyetiniz var, müjdeli haberiniz var. Çok böyle yol yapmışsın, zaman var, çok kafan karışıksız böyle fincan. Ben zor bulabilirim, yani görebilirim. Buradan görüyorsun bak göz var, nazar var üstünüzden. Sıkıntını hepsini bir kenara çekmişsin, bir kenar aydınlıktır. Bir iki basamak senin önünden biri oturmuş yere artık canına tak etmiş, diyor ki valla ben çalışmam etmem gibi. Görüyorsun bunun boynunu ne kadar önünüzden eğmiş. Ne kadar saygılı bir kişidir. Yani boylu postlu bir erkektir. Bu nedense böyle boynunu eğdirmiş gibi sanki hata yapmış. Herkes hata yapar. Kollar hata için yaratılmış. Ve çünkü hayvanlar hata da yapsan bilmiyor. Biz hata yapıyoruz. Ama bu kız diyor ki ben zaten sen hata yapmamışsın. Sen saygılısın, kendini üzme. Elinden geleni yapmışsın. Ben senin önünden başımı eğiyorum. Sen çok iyi bir insansın. Sen bunun için dönemedim. Ben zaten sen af edilecek bir şey yapmamışsın. Sen zaten kendin iyisin ki ben seni nasıl, ben neyim ki seni affedeyim? Çok iyi bir insansın. Yani şöyle bir konuşma aralarından görüyor. Büyük bir sanki arası düzeliyor. Yani artık ne yapmak istiyorsa Allah'ın izniyle yapacak. Bu nedir? Kafasından olan istediğini bir konuşur. Yavaş yavaş birlikte bir açılma oluyor. Arkadaşlar birçok da bir temiz kapılar var. Bir düğün var. Bir devin hazırlıklar var. Ve buradan de umutlarınız gerçekleşiyor gibi görünüyor gibi. Ve bu umut gerçekleşiyor gibi görünüyor gibi. Ee, bir de biraz bir hasta var. Bu hasta iyileşecek gibi ve sanki tahliller çıkıyor gibi. Bir yol gidip geleceksin gibi. Hemen böyle yakın bir yere gidip geliyorsun gibi bir yere. Ve üç kişilik bu yola gideceksiniz birlikte. Bir buluşmanız var, bir kavuşmanız var, bir konuşma oluyor ve hala bir kapalı bir şekilde görüyor. Sanki hala bir bir bu konuşma hala gene erteliyor ve böyle kalbinin içinden bir sıkıntı var ama bu sıkıntılar bitecek gibi ve bir de bir süre sonra bir haber alacaksın. Çok sevinecek gibi, kalpten sevinecek bir kişi de ve sürekli bir rahatsızsın gene bir hasta var. Bu hastada biri iyileşecek.
Ve uzun bir yolculuk var, sanki sınır dışına gideceksin. Ayrı bir yere. Görüntü göz aydınlığın var. Bir kısmetiniz de var Allah'ın izniyle. Büyük bir adım var. Bu tertemiz bir adım. Bir de sonu çok güzel olacak gibi görünüyor. Bu iş neyse çok rahat ve çok artık ne iştir? Yani adım adım çok güzel oluyor. Ve iki kişi birbirini sever. Bir uzun zaman, zamandır görüşmedi. Yani görüşme aranızdan olacak bu kimse. Bir hamile bir bayan da var. Akraba ailenizden de biri olabilir gibi. Biraz sanki bir erkektir. Bir beklentisi var. Bu beklenti gerçekleşmemiş gibi biraz ama sonucu güzel olacak gibi. Ve sırtından yükler var gibi bir kişinin de var. Uğraştırmış gibi görünüyor. Bu bir süre sonra o yükü atacaksın gibi. Ve sanki bir aydınlık B harfi bir kişiden, A harfi bir kişiden haber alacaksın gibi. Ve sıkıntı sanki böyle girmişsin ama birden sanki bu sıkıntıdan çıkıyorsun gibi çıkıyor. Sevin bir sevinç haberiniz olacak Allah'ın izniyle. Bu sevinç haberi sizi mutlu edecek gibi görünüyor. Ve buradan da gördüğüm kadar bir de büyük bir şehire gideceksin. Büyük şehirden bir haber size gelin. Yani bir yere ya yerleşiyordun ya gidiyordun gibi bir durum olabilir gibi bir haber var. Temiz görünüyor, hayırlı görünüyor Allah'ın izniyle ve net şekilden görünüyor. Bu olacak gibi. Bu arada sanki bir ya da bir bir borç para almışsınız gibi ve sanki istemişsin ama vermemiş gibi, istediğini vermemiş ama biri size yardım edecek ve destek verecek gibi. Bu kişi size bir para veriyor size. Borç istemiştim, vermemişti ama verecek. Bu para size gelecek yani. Psikolojin biraz bozulmuş, biraz sanki bir şey kaybetmişsin, biraz sanki bir maddi durumda kısıtlı olabilir. Biraz dinlensen daha iyi olacaksınız Allah'ın izniyle.
Arkadaşlar kusura bakmayın, gene su içtim, özür diliyorum. Diyeceksin daha ama bir sefer su içme, ne yapayım? E, inan ki e, böyle bir bir böyle boğazım kuruyor. Bir de iki kişi görüyorum zaten birbirinize sanki böyle acaba yani bu erkek iki üç kişiyle sanki oynatıyor elinden. Ama e, bunu hayatınızdan çıkarsan iyi olur gibi. Bir de bir temiz insan, güçlü bir insan size adım atabilir gibi karşınıza çıkacak ya da hayatınıza girmiş biri olabilir. Siz gerçekten bu kişiyle uzun yolculuk yaparsınız birlikte. <clears throat> Kusura bakmayın. Ve bir evlilik yolculuk da olabilir ve ortak gibi bir işte yaparsın. Buradan bir ortaklaşa görüyorsun, bir iş konuşması aranızdan geçiyor gibi buradan görüyorsun. Bir uzun bir telefon konuşuyorsun ve kocaman bir deniz de var. Bu denizin içinden de çok güzel bir aydınlıklar olacak. Sıkıntılarını hepsini atarsın, rahatlayacak gibi ve biraz sanki bu rahatlama size gelebilir. Bir de burada gördüğüm kadar sanki böyle bir bir şey bekliyorsun. Bu beklemeye değer gibi. Ama bir erkekten bir şey ve bir erkekten bir haber bekliyorsun ve o haberi alacaksın gibi biliyorsun. Ve nasıldır nedir arım. Ve bir kişi de karanlıkta kalmış gibi ama bu kişi çıkacak aydınlar. Ve kaza kaza sanki elinle, tırnağınla kazıyorsun, her şeyi başarabileceksin gibi. Buradan bir kişi var sanki hizmet ediyor gibi ya de ya size bir hizmet yapıyor ya anneler ya babalarına ya da çalışıyorsun gibi ve böyle sürekli karşı kişiye için çok böyle emek veriyor. Çok elinden gelene kadar ve emek veren bir insan çıkmış gibi ve başkasının mutluluğu için gibi ve böyle devam ediyor iş olabilir neyse sanki böyle birden ve aile ortamının sanki ailede yani yapıcı sizsiniz. Her şeyi yani koşturan sizsiniz gibi ve artık hangisiyle ve artık buradan kendinize göre yorumlayın.
Bu sanki bu efendiliğin fedakarlığını görmüyor bir kişi doğrusu. Farklılık dönemler oluyor gibi. Ve bazı e, ne diyeyim size, ve sanki çok ben emek veriyorum da ama fazlasını da yapıyorum ama gene de görmüyor bazı kişiler doğrusu. Ve görmemezlikten geliyor. Sonra kendimize geliyoruz. Ben niye ben bunu yapıyorum ama farkında değil gibi. Bazı zamanlarda sanki vazgeçiyorsun gibi bir var. Bir yerden de bir yaklaşıyorsun gibi, bir şey unutmuşsun gibi ama bir karar veriyorsun gibi. Diyorsun ki bu karşıdaki taraf hak etmiyor. Ben neden bunun için yapayım, neden edeyim gibi. Ve bir de iki kişi benzer şeyler çıkmış gibi ve burada kısmetli sanki ve e, bir bir de buradan arka arkaya iki haber, arka arka haber, bir iş haberi alabilirsin. Ve yalnızsın da bir kişi hayatınıza girecek de görünüyor. Ve hiç tanımadığın bir kişiyle tanışacak ve sizi görüşmek isteyecek, sizi böyle iklimlerde kalacaksın gibi ama kafan çok karışıyor gibi bir durum olabilir gibi. Artık bir güzel haberler arka arkaya gelecek gibi görünüyor Allah'ın izniyle gibi. Ve burada da bir kalp var görüyorsun. Bu haber neyse sizi çok mutlu edecek gibi görünüyor ve bayağı sizi mutlu edecek gibi. Buradan da pardon, çok üstünüzde nazar var arkadaşlar. Ben hemen çekiyorum çünkü. Ve çok sizi mutlu edecek arkadaşlar gördüğüm kadar bir kişi, oturaklı bir kişi, sanki bir kitap akıyor, akıllı, yol gösterici, ileri görüşlü olabilir gibi. Sanki artık nedir gibi, çok okumuş olabilir gibi ama bu kişi farklı biridir. Ve buradan daha fazla size çok güzel daha yani Allah'ın izniyle gibi daha rahatlarsın. Ve buradan üçüncü kişi aranıza girmiş ki ve artık ruhunu okumuş gibisin gibi. Hayatındaki kişi Ve buradan vurmuş doymaz bir insandır. Sen ne yapacaksın, ne edeceksin bilmiyorsun gibi ve mutluluk vereceğini sözde söz vermişti. Her sefer söz veriyor, gene yalan çıkıyor gibi. Ama mücadelesinden vazgeçmiyorsun gibi. Bu yüzden böyle oturup anlatıyorsun gibi. Ama sen ne yaparsan yap, hayatındaki kişi böyle öyle bir sana bir kapı kapatmış, çekmiş gitmiş seni yarı yolda bırakmış ve gerçekten çukurda bırakmış. Nasıl olsam bir gün bana bakacak gibi ve senden özür dileyecek, af dileyecek gibi. Bununla ilgili çok pişman, her yıkılacak, senin sevgisi sana olan kıymetini daha fazla baş tacı olmasını pişman olacak. Ben ne yaptım böyle yaptım, keşke yapmasaydım gibi. Ama bu insan ve hangi yol üzerinden ve gerçek gibi senin sevgine tutulmuş gibi görünüyor gibi. Her yorgun olduğu zaman seni hatırlıyor ve yıkımlarından seni pişmanlığına kabul etmiş, sana geliyor bu kişi. Bu kişinin gelmesi için ve Allah'ın izniyle üç aya kadar bu kişi tam sana gelecek, artık hiç gitmeyecek. Üç vakittir, üç aydır, üç haftadır. Sen kendi şok olacaksın, inanmayacaksın, diyeceksin ki bu nasıl bana geldi acaba gibi. Ve ben ne kadar artık e, inanmazsın yani. Diyeceksin ki bu nasıl bu kadar bana yani şey oldu gibi. Sanki bir hayatınızı zindan etmiş gibisin. Ama buradan böyle bir şey var. Sanki bir e, hukuki bir süreç yaşayacaksın gibi önümüzdeki günlerde. Sanki olumsuz sizi etkiliyor gibi, biraz karmaşa halindesin görüyorsun gibi. Bir süre sonra sanki bir kendini silkeleyeceksin, bir hale gelecek. Bir durağınız yaşayabilirsiniz gibi ve artık kalkıp her şeyi sanki bir kelebek gibi rahatlayacaksın. Pır pır mücadele edeceksiniz gibi görünüyor. Ve narin bir hayvan görüyorum, bir kelebeği narin narin başlayacaksın, umutsuzsun ama kesinlikle umudunu kaybetme yani. Bu çırpınışlarınız boşuna gitmiyor gibi bir yerden başlamanız gerekiyor. Bunun tadına varacaksınız yani. Ve iyi ki böyle yapmışım, iyi ki de ben bu mücadeleyi devam etmişsin. Bir şimdi arkadaşlar sizin tabağınıza da bakalım, umarım izlersiniz arkadaşlar.
Görüyorsun gözyaşınız, sıkıntılarınız hepsini döktük. Rahatlama olacak arkadaşlar. Sizi seviyorum. Beni yalnız bırakmayın. Biliyorum yalnız bırakmadığınız için hepinize minnettarım canım. Ve sıkıntılar boşaltılıyor Allah'ın izniyle. Çok düşünceleriniz var buradan. Elbet bir sıkıntılar var da sanki bir kişiyle küslük yaşamışsın ya da yaşıyorsun gibi olabilir. Çok güzel bir ilişkidesin ama tamamıyla bu ilişkinizi sonlanacaksın gibi. Size iyi gelecek arkadaşlar. Çünkü bazı şeyler var ve sanki kandırmış gibi hissediyorsun. Bunun için diyorsun ben bunu hayatımdan tamamıyla çıkaracağım. <clears throat> Bir güzel haber daha alıyorsun gibi sanki böyle saklı duruyor. Bu haber geldiğinden her şeyi, sevinciniz binlerce kat atacak mücadeleden dolayı bir mutluluk hayatınızdan ilgili daha rahatlayacaksınız canım. Daha mutlu olacaksınız gibi ve daha rahatlama oluyor. Ve bir telefon, uzun telefon görüşmeni. Bir kişi sanki birbirinizde sinirleniyorsun, kızıyorsun. Ama ondan sonra sessiz kalıyorsun gibi. Bütün sanki bu sıkıntı o kişiye karşı söylüyorsun, rahatlıyorsun artık. Adeta sanki iki seçenek var önünden. Bir tanesi sanki bu olur olmaz gibi bir karar vereceksin gibi. Ve bunu bir karar veriyorsun ekine. Artık sen kontrolü eline alıyorsun, sen karar veriyorsun canım. Ve bir güzel karar veriyorsun gibi ve ilerleyişiniz oluyor arkadaşlar. Bu kadar çıktı arkadaşlar, başka bir şey yok yani. Ve Allah her şeyi bu güzelleştirmek elimizdedir canım. Hayatımız Rabbim demiş bu ateştir, elini koyma, biz koyuyoruz. Sonra diyoruz niye bu oldu? Biz kendimiz yapıyoruz. Bir de kaderden diyoruz. Kader doğru. Kader ne yazsan odur. Ama iyisi de kötüsü de bizim önümüze koyuyor. Biz ne düşünsen o olacak. Ne istersen onu yapıyoruz. Demek ki biz hata bizdendir. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcı olsun hepinizi. Umarım izlersin. Hepinizi çok seviyorum.